Merhaba arkadaşlar, yirmi Ekim günü yani bugün kabine toplantısından çıkan sonuçlarıyla beşinci ve dokuzuncu sınıflarında yüz yüze eğitime dahil edilmesi açıklandı. Peki bu öğrenciler okullara kaç gün gidecek? Yani okullarda kaç saat ders işlenecek, kaç gün okullara gidilecek? Bu videoda hepsini sizlere cevaplayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki bir, iki, üç, dört, sekiz ve on ikinci sınıf öğrencileri okula dahil edilmişti ve bu öğrenciler okula dahil edilince, yani yüz yüze eğitime dahil edilince okullara kaç gün gidileceği merak konusu olmuştu ve sorular da cevaplanmıştı. Biz de bu videoda sizlere cevaplıyoruz. Hele hele beşinci ve dokuzuncu sınıf öğrencileri için. İlk önce dokuzuncu sınıf öğrencileri ile başlıyorum. dokuzuncu sınıf öğrencileri şu anda liseler için okula iki gün gidiliyor. Yani dokuzuncu sınıf öğrencileri okula iki gün gidecek. Bakın şöyle bir şey var. Meslek liseleri de açılmıştı biliyorsunuz. Bu öğrenciler meslek lisesi dokuzuncu sınıf öğrencileri okula gidiyorsa sadece meslek dersleri görüyorlar. Ama şu anda okullar açıldı, yani yüz yüze eğitim açıldı. Bu öğrenciler okula giderse sadece meslek dersleri değil, aynı şekilde tarih, edebiyat, işte coğrafya, felsefe gibi birçok dersi de görmüş olacak. Yani şu anda bu meslek liseleri açıldı ama sadece meslek dersleri görünüyor. Bunu burada belirtmek isterim ama videomuzun konusu o değil. Dediğimiz gibi lise öğrencileri okula iki gün gidecek. Mesela diyelim pazartesi salı bir grup gitti. Sınıfın diğer yarısı da perşembe cuma gidecek. Peki çarşamba neden gidilmiyor? Çarşamba günü okul temizlenecek ve bu sadece dokuzuncu sınıflar için geçerli değil. Aynı şekilde beşinci sınıflar için de geçerli. beşinci sınıflarda okullara pazartesi salı bir grup, yani sınıfın bir yarısı. Çarşamba günleri okul temizlenecek, yani dezenfekte edilecek ve perşembe cuma okulun, yani sınıfın bir diğer yarısı okula başlamış, yani yüz yüze eğitime başlamış bulunacak. Dediğimiz gibi beşinci sınıflarda okullara iki gün gidecek ama okul, öğrenciler okullarda kaç saat ders işleyecek? Şöyle, lise öğrencileri ortaokullardan daha fazla işleyecek. Lise öğrencileri sanırım sekiz saat ders işleyecek. Yani tabii şöyle, ders saatleri yarım saat. Ders saatleri yarım saat olduğu için öğrenciler okuldan biraz daha erken çıkacak. Yaklaşık bir ya da iki saat daha erken çıkıyor lise öğrencileri. Bu sadece lise için de geçerli değil. Ortaokul öğrencileri de daha erken çıkacak okuldan. Ortaokul öğrencilerinin kaç saat ders işlediğini net bir şekilde bilmiyorum. Ama ortaokul öğrencileri de okuldan daha erken çıkacak. Bunu da sizlere iletmiş olalım. dokuzuncu sınıf öğrencilerinde de dediğimiz gibi öğrenciler daha erken çıkıyor. Ders saatleri otuz dakika arkadaşlar, değişmedi. beşinci ve dokuzuncu sınıf öğrencileri için de öyle. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kartlardan çıkan videolara tıklayarak konularla alakalı ayrıntılı videoları izleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.